Benim adım Adem, soyadım Cihan. on üç yaşındayım. Sirkeci'den buraya gezi amacıyla geldim. Dil merkezinde dersler alıyoruz. Ve bugün son günümüz. En çok beğendiğim Aqua Park'tı. Ee, çok teşekkür ederim bu dil merkezine. Bu geziyi çok beğendim.
Derslerde ne yaptınız?
Derslerde <clears throat> e, e, Balıklı Göl Efsanesi'ni şey yap, e, okuduk. E, beden dilini okuduk. Daha daha şeyler okuduk. Eğitim aldık işte. Çok güzeldi. Anneme babama e, çok selamlar.